Ra'd Suresi on birinci ayette her insan için önünden ve arkasından onu takip eden melekler vardır. Allah'ın emriyle onu korurlar. Şüphesiz ki Allah bir topluluk kendilerinde olanı değiştirmedikçe onların durumunu değiştirmez. Allah bir topluluk için kötülük diledi mi artık onu geri çevirecek hiçbir güç yoktur. Onlar için Allah'tan başka bir yardımcı da bulunmaz. Bu ayet insan hayatında iki büyük hakikati bir arada bildirir. İlahi koruma ve insanın sorumluluğu. Ayetin başında Allah Teala insanın yalnız olmadığını bildirir. Her insanın önünde ve arkasında Allah'ın emriyle görev yapan melekler vardır. Bu melekler insanı Allah'ın takdiri gerçekleşinceye kadar korurlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Gece ve gündüz sizi takip eden melekler vardır. Bu hadis ayetin ilk bölümünü açıkça teyit eder. Ancak ayetin asıl mesajı şudur. Allah bir topluma verdiği nimeti veya içinde bulunduğu hali o toplum kendini bozmadıkça değiştirmez. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Ameller niyetlere göredir. Çünkü değişim önce kalpte başlar, niyet değişmeden hayat değişmez. Bir toplum şükrü terk ederse, günahı normalleştirirse, adaletten uzaklaşırsa Allah'ın verdiği nimetler geri alınabilir. Bir başka hadis-i şerifte Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyurur. Allah kullarına zulmetmez. Fakat insanlar kendi kendilerine zulmederler. Bu söz ayetin ruhunu özetler. Ayetin sonu ise ciddi bir uyarıdır. Eğer Allah bir topluluk için bir kötülük dilerse onu engelleyecek hiçbir güç, hiçbir yardımcı yoktur. Sığınılacak tek kapı yine Allah'tır. Unutma, Allah seni melekleriyle korur ama değişimi senden bekler. Kalbini düzelt, Allah halini düzeltir.